Merhaba, bugün Perşembe Pazarı'nda Karaköy'de K T S M'nin en üst katındaki Haliç manzarasına bakan çok keyifli Root Studio Cafe'deyiz. Yanımda K T S M, daha doğrusu Kale Grubun Kurumsal İletişim Müdürü Zeynep Özler ve küratör Tuğba Kocakaya var. Bugün Dinçer İşkel'le beraber Karaköy'de çizdiğimiz sıra dışı bir rota için beraberiz ve birazdan bu rotayı deneyimleyeceğiz. Ama kısaca projeden bahsetmek istiyoruz. Zeynep, senden dinleyelim çıkışını.
Keyifle. Kale Tasarım ve Sanat Merkezi, Kale grubunun desteklediği yeni bir oluşum. Burası İyi Bak Dünyana hareketinin öncüsü. Dünyasına iyi bakan kişileri, kurumları, toplulukları bir araya getiriyor. Biz dünyanın sanat ve tasarımla daha iyi bir yer olacağını düşünüyoruz ve iyi bak dünyana diyoruz. Karaköy'deyiz dediğin gibi burası bizim evimiz, doğduğumuz yer, köklendiğimiz yer. İyi bak dünyana derken evin senin dünyan aslında diğer bir mesajımız. Burası bizim evimiz. O yüzden iyi bak sokağına, iyi bak mahallene, iyi bak esnafına diyoruz ve dünyasına iyi bakan kişilerle birlikte Karaköy'e daha yakından bakmaya, daha farklı gözlerle bakmaya, deneyimlemeye çağırıyoruz herkese.
Teşekkür ediyorum. Evet Tuğba, peki bu projenin kürasyon aşamasından bahseder misin?
Tabii. K T S M Perşembe Pazarı'nın kalbinde bence çok özel bir lokasyon. Zeynep Hanım'ın da dediği gibi esnafıyla, lokal kültürüyle ve tarihiyle birlikte Dinçer İşkel'in gözünden burayı tekrar yorumlamak istedik. Esnafıyla, Hırdavat Çarşısı'yla, tarihi binalarıyla olağan dışı bir rota belirledik. Ve bu rotayı ilk önce ziyaretçilerimizle deneyimleyip daha sonra da Dinçer'in gözünden anlatan bir videoya dönüştürdük. Videonun çıkış noktasında zengin bir coğrafyanın içerisinde karşılaşmalar ve ihtimallerin ne kadar önemli olduğunu ve K T S M'nin de bunun ortasında çok kilit bir lokasyonda olduğunu vurgulamak istedik. Aslında ne işe yaradığını bilmediğimiz binlerce malzemenin arasında geçmişle ve gelecekle bağlantı kurmayı bir nevi de keşif niyetimizi ortaya koyduğumuz bir proje.
Çok teşekkür ediyorum.